Günaydın herkese. Sabah 9'u küsur geçiyor. Bugün sizlerle Yavuz Cetin dinleyeceğiz. Aslında Herbie Hancock dinlemeyi düşünüyordum. Ama böyle sürekli şarkı, Cherokee şarkısı beni çağırdı bugün. Söyleye söyleye birdenbire evet tamam hadi bunu dinleyelim bugün diye fikrimi değiştirdim. Satılık albümü, ikinci albüm olması gerekiyor. İkinci ve son albüm sanırım, değil mi? Maalesef. Bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Ben Yavuz Çetin'i çok geç tanıdım. Yani öldüğü zamanı falan hatırlıyorum. Boğaz Köprüsü'ndendi sanırım. O zamanları hatırlıyorum ama yani işte rock sanatçısı falan. <laughs> Hani öyle hiç dinlemedim uzun bir süre. Sonra hatta buraya bir arkadaşım gelmişti. Onunla o bana dinletmişti falan. Yani 10 sene önce yaklaşık herhalde. O zaman dinlemiştim ilk kez. Yani böyle bir o kadar yoktu bende. Sonra bu Cherokee şarkısı çok aklımda kalınca birkaç şey daha dinlemeye başladım. Ve hoşuma gitti. Yani şöyle hoşuma gitti. Bu benim aslında çok sevdiğim bir janra değil. Böyle klasik rock tarzında. Aslında klasik rock diye. Yani bayağı düz düz rock bu ya. <laughs> Çok düz geliyor bana. O kadar düz geldiğinde çok keyif alamıyorum. Ben böyle araya bir şeyler, garip şeyler sokunca insanlar hoşuma gidiyor. Ama Yavuz Cetin bayağı iyi bir gitarist. Yani çok temiz geliyor gitarı. Yani hiç çok böyle akıyor yani herifin gitarı. Çok o akıcılığı hissettiğim için keyif alıyorum yine. Bu albümden de o şekilde keyif alıyorum. Yani çok inanılmaz sevdiğim bir janr olmamasına rağmen ilk şarkı zaten çok iyi. Ama sonrası da gayet güzel. Şimdi Yavuz Cetin dinleyeceğiz ve bunu dinlerken benim çok heyecanlandığım yeni bir kahve çekirdeği açacağız aynı zamanda. 20'sinde roasted oldu. Bugün ayın 9'u, yani 20 Eylül. İdeal bir zamanda şu an 2-3 hafta arasında açacağım. Aslında ben 23'ü diye aklımdaydı ama değilmiş. Neyse yani 3 haftaya yakın yaklaştı. 19 gündür açmadım ve çok heyecanlıyım. Çünkü bu içtiğim en iyi kahvelerden bir tanesiydi bu son 3-4 ayda. Daha iyisini buldum bu arada. <laughs> Ama bu da en iyi ikinci yani diyebilirim. Aslında ikisi böyle kapışır. Yapma şeklime, yöntemime bağlı olarak ikisi de bence benim tam istediğim. Aslında bu daha iyi olabilir. Çünkü bu medium dark roast. Diğeri daha light roast'tu ama o da yani inanılmaz bir şeydi ya. Çikolatalar böyle abi ya şeyleri falan çok iyiydi. Kreması falan çok iyiydi. Bunun da çok iyiydi. Diğerini daha almadım. Hani bunu önce bir içinden geçeyim. Ondan sonra alacağım. Ki hala benim rutinimlerim geri dönmedi. Biliyorsunuz yaklaşık herhalde. Bakalım bugün ne olacak? Aktörler Sendikası 4. gününde görüşmenin. Ve umarım bu haftaya da güzel haberler gelebilir. O zaman zaten çok daha mutlu olacağım. Ama şimdilik Yavuz Cetin.
Bir saniye. Bir saniye. Şurada bir kıl tüy gördüm de yine de onu bir alayım. Gel canım. Küçücük aldım. Tamam. Yavuz Cetin. Northern Lights. Mission Viejo. Viejo. Bana bayağı uzakta burası. Çok tesadüfi bir şekilde karşıma çıktı. Çok random bir şekilde. Golden Lantern Coffee Roasters. Zaten asıl Coffee Roasters olarak açılmış, böyle endüstriyel bir bölgedeydi. Şeyi, dükkanı, küçücük bir dükkanı sonradan, yani kahveciyi sonradan eklemişler. Normalde kendileri kavurucu ve böyle bir sürü yere yollayan kahvelerini bir yerde ondan önce öyleymiş. Tarihçesi böyle Golden Roasters'ın, Orange County.
Kimisi 5 kuruşun derdine düşmüş, kiminin keyfi yerinde.
Bir de bayağı 90'lar böyle. Tam 90'lar yani. Mesela davul falan yani hani anladın mı? Böyle onlar biraz böyle şey kalıyor. Basit kalıyor. Gitarın ya bununla böyle sürekli akması falan. Çok güzel ya. Grand Cherokee. Grand Cherokee mi kaldı be? Etiler ve Boğaz hattı civarında gezer tozarlar. Bir de ona sormak lazım. Var mı? 18 yapacağım. 18-13 ile başlayacağım. Ben de. Hova. Kendi gitar solosuna gaz veren, hype yapan delikanlı. Başka adama ihtiyacı yok. Hoba ile gitar soloya giriyor. Gitar solosunun pre solosunu atıyor. Sonra ana soloya geçiyor. Ya inanılmaz şeyler ya. Ups. Bir tane şehit ettik. Hadi bakalım, tamam. Zaten daha fazla yapacağım herhalde. Çünkü temizledim ettim. Yine hatta yapayım ya. Bir gram daha koyayım. 18 olarak geri dönecek bana. Hatta 2 gram. En kötü şey yaparım.
Aybaşı günlerim.
Tam klasik geçim sıkıntıları 90'ların falan. Ay başı diye bir şey var abi. Şimdi kaldı mı artık ya ay başı ay sonu? Gelirlerimiz hep random. 70'lerde, 60'larda, la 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 la. Sokaklarda mı? Na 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 na. Kaç tane solo ya? Yetmiyor sololar. Yürü be. Böyle de bitiyor birdenbire şarkı. Tabii ki 19.3. O kadar fazla olmadı. 18.2. 18. Daha iyi bir mat almak istedim. Baktım yani hepsi şuraya geliyor. Şuraya geliyor. <laughs> Çok sinir bozucu.
Oyuncak dünya,
Böyle bir aralar birazcık böyle bir şeyler alsam mı diyorum, şuraları daha güzel hale getirecek. Ne bileyim station falan, bunların hepsinin koyulacak yerleri var falan. Ya öyle basit şeyler. Ama yani hiçbiri de hitap etmedi bana ya. Bu kadar zaman, dur bir dakika, onu önce şunu yapmamız lazım.
kır ve dök, yap ve boz, başla.
Evet, bu biraz bana mesela şey havası veriyor.
Çocuklarız aslında.
Bon Jovi'nin I'm a cowboy. Cowboy. Want it, dead or alive.
Oynar,
Yani işte dediğim gibi böyle düz rock yani hani.
polis oynar.
Ama Bon Jovi'nin de eller havaya rock ya. İnanılmazdır yani. Ötesinde yok. Bon Jovi rock'ın Kenan Doğulu'su, Serdar Ortaç'ı ya. Kesinlikle yani.
Yeni oynarım şimdi.
Bu daha ciddi bir şey yapıyor burada Yavuz. Tabii ki. Biz o kadar şey yapamıyoruz ya. Yani rock falan bizim için şu an kesin vardır tabii öyle şeyler ama rock çok daha ciddi bir şeydi böyle. Yani müziği ciddi alanların çaldığı bir janraydı Türkiye'de. Pop gibi değildi yani hiç.
Bazı çocuklar hiç uslan,
Öyle bakılmıyordu. Onun için ciddi adamlar yapıyordu rock'ı yani böyle ağır abiler.
hep boyun bozan oldular.
Eğlenmek mi? Asla. <laughs>
Durmadan üzdüler, Diğer çocukları hep bozuldu oyunun kuralları.
Hadi bakalım. İlk deneyimimiz. İlk dial. Böyle bu sen ne yapıyorsun burada hala ya? Neyse. Hoppa.
Kimileri saklambaç oynar, kimileri kovalamaca oynar,
Kremasını merak ediyorum. Bunu biraz erken indirdim. Niye öyle bir şey yaptım bilmiyorum ama.
kimileri doktorculuk oynar.
Dur bakayım.
Ben de sesini oynarım.
Tamam. Doğru yerdeyim. Ah, saniyeye basmamışım. Neyse artık. Gramajdan yapacağım. Çok önemli değil. Biraz ya böyle gördüğüm kadarıyla şey akıyor. Böyle 25-30 saniye arasında 30'u bulacağım. Kreması gayet güzel. Tamam. Uf, kremaya bak ya. Şuraya bak. Güzel. Heyecan doruk. Doruk diye bir arkadaşım vardı. Dün rüyamda onu gördüm ya. Şimdi hatırladım. Hatta onu görmedim. Böyle mesajlaşmışım. Böyle uzun uzun cevap yazmış falan. Burada bazen öyle oluyor. Bu kadar uzaktayken insanlara mektup gibi mesaj yolluyorsunuz. <laughs> Böyle senelerdir görmediğiniz, konuşmadığınız insan. Arada böyle yapıyorum. Uzun uzun yazıyorum. Çoğu cevap vermiyor yani. Hani çünkü nasıl versin adam? Hayat değil mi? Kimse benim kadar vacation'da değil. Ne alaka lan bu herif falan diyordur. Ama bazıları da cevap veriyor. Onlarla yola devam ediyorum. <laughs> Seviyorum insanlarla iletişime geçmeyi ama insanları o kadar sevmiyorum. Onu anladım artık yani. Hani olayın benim farklı yorumladığım birçok şey olduğunu hayatta <laughs> çok çok net yani bu. Evet, gayet güzel kaldı. Krema. O kalınlık şeyi görebiliyorum. Siz göremiyor olabilirsiniz ama o var, biraz kalınlığı var hafiften de olsa. Çok değil ama. Daha iyi kesinlikle olur. Tamam. Biraz acı. Acı olduğunu şunu gösteriyor. Yani böyle biraz daha hafif yapabilirim. Yani keşke süresini anlayabilseydim ya. Acı. Ben bununla devam edeyim mi? Hacı. Bence daha iyisi olacak. Bunu böyle bir kenara koyayım. Ekşi ve acı. Tamam. Grind'ımızı 14 mi 15 mi yapalım? 15 yapalım.
Bir de 15'te deneyelim. Bunu böyle bir akıtayım şöyle yine. Olabildiğince çok fazla bir şey gerek yok. Tamam. 15. Deniyoruz. Neyse ki bu 250 gram değil, 340 gram. İşte o direkt Berlin'in yani sıkıntısı o 250 gram olması. Bence 250 kesinlikle ideal bir şey değil. Böyle kahveler için. Niye öyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum. Çok doğru bir rakam değil yani. Buna 18'de kalsın. Hiçbir şey düşmedi oradan. Olsun yani. Çok şey değil. Okey. Bunu da şey koyayım artık değil mi? Unutmadan. Berlin'i unuttum çünkü. Benimle uçmak. Güzel şarkılar yani ama 90'lar ya. Yani çok net belli ediyor. O dönemin belli soundları var. Onlara şey kaldı, sadık kaldı ortada. Tamam. Tamam. Bu kahve bir daha hiçbir zaman alamayabilirim. Yani 1,5 saat mesafede ya. Hani şey bir de alternatifleri var. Dediğim gibi Black Onyx her zaman var. Yani ona her zaman geri dönebilirim. Oo. Bu arada yani pek bir şey konuşamayacağım bugün herhalde. Çünkü bu iş zaman alıyor. Gördüğünüz gibi. Ama az çok çatlatıyorum size durumları. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Ekim. <laughs> Ekim'in 9'undayım, hala az kaldı diyorum. İnanamıyorum ya. Nasıl bir yıl oldu ya?
Perfecto. Gel benim. Birazcık şey var. İngilizce düşünülüp yapılmış kararlar, alınmış kararlar var. Çünkü dinlediği müziğin daha çok İngilizce olduğu %100 ortada. Vokallerde hissedebiliyorsunuz bunu. Kötü bir şey mi? Değil. Ama hissedebiliyorsunuz. Amerika'yı hissedebiliyorsunuz. Bu adamı koy bir Amerikalı'nın yanına akar yani. Adam anlar sözleri falan. Çok iyi anlıyorum der. Hiç kimseye dinletmedim ben bunu sanırım ya. Çünkü böyle çok şey değil. Böyle farklı bir müzik yapmıyor ya. Ya öyle bir sıkıntı var. Ben şeyi tanıyorum. Eskiden babamla çalışırdı. İnsan kaynaklarında. Can Göks. Şarkıcı Can Göks. Ve böyle Blues Mobil miydi grubun ismi? Blues Mobil diye bir blues grubu vardı. Çok iyiydi yani. Acayip iyiydi hatta. Yani sesi falan muhteşemdi adamın. Yani inanamıyordum böyle bir insanın, yani benim sürekli dinleyebildiğim falan, işte ne bileyim arkadaşlarımızın, babamın arkadaşlarının düğününde falan çalıyordu. Blues falan çalardı ama yani öyle cool düğün yani, düğün dediğim yani <laughs> arkadaşlar öyle şey değil. Her neyse. Ya böyle arada Can alırdı bir eline <laughs> gitarı söylerdi falan. Yani çok müthiş bir değer oldu, çok belliydi yani ve mesela onun da burada karşılığı daha sıradan maalesef Türkiye'ye göre. Türkiye'ye göre daha özel bir insan. Bence yine de sesi çok iyi. Yani buradaki şeye göre de iyi. Bu arada sanırım bunu unuttum değil mi? Yapmaya konuşurken. Neyse artık. O da etkiliyor ya. Yani bundan %100 eminim artık. Ama olsun, ne yapalım. Arada böyle kazalar oluyor. Yapabilecek bir şey yok. Bu leş suyu da şuraya koyayım. Okey. Hadi başlayalım. Can Göks. Hatta ona böyle gaza gelip şey demiştim. Abi ya burada Türk gruplarını getiren insanlar, organizasyonlar yapılıyor. Sen de gelsen falan bir turlasan burada ne güzel olur demiştim. O da hadi yapalım falan dedi. Böyle sonra tırstım. Ben ne yapacağım abi yani? <laughs> Amacım o değildi falan. <laughs> Bu dediğim tabii 10 senenin üstünde oluyor. İlk geldiğim zamanlar burada Grip'in turnesindeydi de oradan esinlenmiştim bu fikir için. O bayağı hızlı akıyor. Çok hızlı akıyor. 20 saniye 20... Oha ne oldu ya? Niye böyle oldu?
Acaba bu düzleştirmediğim için mi oldu? <laughs> 25 saniye bile tutmadı ya. Yani böyle 22 saniyede falan oldu. Of, işimiz var gençler. Anlaşılan. Kaç dakika oldu? 18. Yine bir 10 dakika falan var. Hadi bakalım. 10 dakikada neler yapabileceğiz göreceğiz. Ama şuna bir bakayım hemen. Şöyle bir kotong. Kotong. Çok oldu. Bilmediğin şekillerde, bilmediğin şeylerle uğraşma bak. Öyle şov yapayım dedim. Gördüm ne oldu. Ya bu matın yerini alayım dedim. Hiçbir şey yok ama ya. Aynı matı tekrar almam gerekiyor falan böyle. Bu da olmadı. Daha az acı. Bir de 14 deneyeceğim. 14 ve 19 gram deneyeceğim. Çünkü yavaşlatabilirim 19'la. Evet, mantıklı. 14'te de o arayı bulabilirim. 14'e ihtiyacım var mı yoksa direkt 19? 14. Bunlar falan çok. Bu beni. Yani Türkiye için çok iyi. Ama burada var bunlardan yani. Ama yine de iyi bir gitarist canım. Çok iyi bir gitarist yani. Ama sözler ve şeyler bir yaşam stiliyle alakalı. Ki ya ben bunlara niye itiraz ediyorum bilmiyorum. Çünkü ben de hep böyle şeyler yapmak istiyorum. Şey derdindeyim yani, niye Yavuz Çetin'e hasta değilim? Bunun açıklamalarını yapıyorum şu an size. İstem dışı. Bulmuyorum lan. Ne demek bul? <laughs> Her şeyden bir bok bulan. Ya bu arada evet yani şu çok enteresan bir şey. Yani şeyi fark ediyorum ki ilerleyince yaşlar geçmişe dönüp insanların bazı şeyleri eleştirmelerinin motivasyonlarını falan düşünüyorum. Ve o düşüncelerimde hep şeyi görüyorum. Yani çoğu insan eleştiriyi genelde belli bir motivasyonla yapıyor. Yani ve bu saf bir eleştiri olmuyor. Gerçekten hissettiğini söylemek yerine o andaki o kişisel hissettiği şeyleri o eleştirinin içine katıyor yani. Ve bunun farkında olmadan yapıyor. Ben ne kadar objektifim bak işte yok mu yalan mı falan diyenlerin çoğu işte maalesef şey. Türkiye'de mesela şey var. Çok net yani bunu yeterince yaşadığım için biliyorum. Türkiye'de Hem profesyonel hayatta hem böyle arkadaşlık hayatında yaptığınız bir şeye karşı olan eleştiriler genelde ilk önce şeylerle başlar. Yani bak burada yanlış yapmışsın, burada şöyle bir hatam var, burada şu var, ben şunu beğenmedim, bak bu da şöyle. Yani bir ağzına sıçarlar ilk önce. Ondan sonra ama güzel yani. <laughs> Ama fena değil yani. Hani bok gibi sıçmışsın. İğrenç bir şey ama çok çok iyi yani bayağı bence bunun potansiyel var yani sende var gibi şeyler olur mesela genelde. Hani bu da iyi olanı, iyi versiyonu bu işin. Burada mesela daha ilk geldiğimizde çok komik. Bunun sanırım kültürel farkındalığını yaşıyorlar. UCLA'de ilk geldiğimde bir oryantasyon vardı süreci. Bir böyle bir toplantıya falan gittik. İşte adam basit şeylerden bahsediyor. İşte neler yapıp yapmamamız gerektiğinden falan. Amerikan <laughs> hayatında falan böyle hani hem yaşama olan alışkanlıklarımızla ilgili falan farklılıklardan bahsediyor bilmem ne. Sonra da şeyden bahsetmişti. Hiç unutmuyorum işte o kaldı bende. Demişti ki burada insanlar eleştiri yaparken ilk önce olumlu şeylerden başlıyorlar söylemeye demişti. Ve hani bak şunu beğendim, şunu beğendim, şunu beğendim, şu güzeldi falan. Bir yazara bir senaryosu için mesela. Bunlar güzel noktalar. Bunları hoşuma gitti. Bunlardan keyif aldım. Ondan sonra olumsuzu söyleyin diyor mesela. Ama işte şu konuda ama bunu böyle çok kötü olmuş bu falan gibi değil. Daha çok ama işte bu konuda kendini geliştirebilirsin. Şu daha iyi olabilir. Bu böyle falan. Yani işin çok basit geliyor değil mi bu? Hani herhalde öyle olur falan diyorsunuz ama Türkiye'de öyle değil işte. Türkiye'de olay şey. Abi bu olmamış ya. Olmamış işte ya. Olmamış yani. Ne yaptın abi burada? Neyi düşün? Neyin kafası bu yani? Olmaz ki böyle abi. Sen çok daha iyiydin. Ne oldu sana? İyi misin yani? Bir problem mi var evde falan? <laughs>
Sadece senin olmak isterim dünyada.
O farkı içselleştirdikten sonra çok gözüme çarpmaya başladı bu olay. Son 10 yılda. Zaten benim işlerimden biri de, en önemli işlerimden biri de yazarlara not vermekti. Ve hani direkt zaten yaşıyorsun bu durumu. Yazarlara işte notları verirken hep pozitif şeylerden falan bahsediyorsun. Bazen elinize öyle bir şey geçiyor ki pozitif ne söyleyebilirim diyorsun yani böyle hani <laughs> abi bu çok çok negatif bir şey yani çok kötü falan ama onda bile buluyorsunuz bir şeyler. Yani bayağı işte ilk deneme için çok iyi, yok bilmem ne için şöyle yani. Tabii bunu anlıyor adam ama anlamasında sorun yok. Kimse gerizekalı değil sonuç olarak. Ama şöyle bir şey var.
Çok yumuşatarak söylüyorsunuz ve onda bir travmaya yol açmıyorsunuz en azından. Yani kötü olduğunu anlıyor herif. Beğenmediğini falan. Ama buradaki Türkiye'deki gibi ya ben bu işi bir daha yapmayayım <laughs> falan noktası da gelmiyor iş yani. Evet, şimdi güzel akıyor. Bundan umutluyum ben gençler. Bakalım. Biraz hızlandı. Tamam, 25 saniye oldu. 20, 20'de 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tamam, tam 29 saniyede 30 gram. Süper. Bu doğru bir kıvam. Hepinizin bildiği gibi. Yeni izleyenler için hoş geldiniz. Yavuz Çetin aşkıyla gelip kahve aşkıyla ayrıldığınız program. <laughs> Yavuz Çetin niye kötü olduğunu konuşuyoruz bugün. <laughs> Yarın kim bilir hangi grubu konuşacağız. Ne kadar kötü olduğunu.
Sadece sana ait olmak. Aşk denen duyguyu yeniden keşfettim.
Bunun kim yaptı ilk? Cem Karaca mı? Barış Manço mu?
Senin olmak istedim.
Şu çok iyi bir... Ama bayağı anlıyorum şey. Grubu anlıyorum. Şöyle gidiyorsun böyle akıyor yani böyle hop. Hop. Mantıklı. Ben de yapardım yani. Ah ah. Eski frontmenlerden kim kaldı? Bir Barış Manço ve bir Primat değil mi? <laughs> Benim en sıkı takipçim olan gençler. Onların dışında dinleyen 3 kişi için söylüyorum bunu. Kadıköy'de konser verdiler. Bugün fotoğraflarını gördüm. Ne güzel şeyler. Ne güzel bir başlangıç. Nice konserlere.
Sadece senin olmak istedim dünyada. Sadece sana ait
Yok abi, tutturamadım. Tutturamadım yani.
Aşk denen duygu
O tadı bir daha alamadım ya. Ekşi. Ekşi. Ne yapmam lazım şu anda? Artık bugün duracağım yani. Bu üçüncü oldu. Vaktimiz de geliyor. Yavaş yavaş kapatacağım. Ben buna biraz daha uğraşacağım. Neyse ki yeterince kahvem var. Tamam yani bu daha henüz olmadı. Çünkü o tadı biliyorum ben yani. O muhteşem bir tattı. Planımın da ilk yarısı bitti. Artık kapatmak için güzel bir vakit. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Ne zaman görüşeceğiz bilmiyorum ama umarım yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.